Arkadaş da geldi. Da arkadaş salmıyor.
Ben gidebilirsen
Sola, sola alalım. Sola gelen yok gibi bakayım. Onlar havada. Buraya alalım direkt.
atmasaydı iyiydi. Adam indi. Ama ben çantayı mı atacağım adama? Silah var mı fazla?
Bence e, yoktu. Bence hangara yönelelim. Hangarda vardır. Yani hiçbir şey atmadı oyun. Hangara geçin direkt. Onlar da bir şey bulamadı ya.
Yok ben
Aşağı atladılar konteynerden.
tamam, benim silahlarım tamam. M dördün bütün parçaları şurada vardı. Çok güzel.
Görüyorum adamı.
İşaretle. Hangarın üstünde mi?
Konte- konteyner üstünde.
Lan bari hola vereydin ya.
Kerimcan Durmaz'ı seven var mı?
Şey var. Ee, hangar var. Karşı hangardalar. Oynasak mı sollu sollu? Sollu sollu oynasak mı? Ha? Gelin. Sol konteynere geçelim. Bende de silah yok. B S S S L R var.
Marked a location.
Aynen üstümde.
Adamlar burada.
Kit mi kit kit. Kit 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 kat.
Evlerde de adam var.
Marked a location.
Tamam. Bomba var mı? Varmış.
İki tane yediler.
Tamam. Sağda var. Oynayın, oynayın, oynayın. Daha durmayın. Çıktı. Çıkacak yine. Hangardalar.
Ben de gö- arkada, arkaya dikkat edin.
Tamam.
İçeride adam yok mu başka?
Yok yok. Temizledim.
Ulan bizim bir numara oldu ya.
Kit atayım mı? Yok, aa basmış zaten. Bu arada galiba temiz ama çok rahat gezmeyin.
Adam içeride. Buracı, burayı basabilirler de.
Buraya, buraya bir takım atlamış olamaz ya sadece.
Olabilir. Ne diyelim şimdi?
O zaman gelin, gelin gidelim. Direkt toparlanın, alın son şeylerinizi. Buradan direkt rozok yapalım. Ee, arabaya gelin geçelim direkt. Araba var burada, Boğaz var.
Ben, ben de oradayım.
Gel kankam. Durmayacağım, direkt geçeceğim. Ki varmış. Tamam. Tepeden oynayacağız.
Geç.
Tepede. Aynen tepede adam var.
Aşağıda gördüm.
Evet.
Sen nasıl bayılmadın? Arkadaş da geldi. Şurada. Oynayın.
Enemies ahead!
Gördüm.
Duvar yapıyor, duvar yapıyor. Bence arkamdan gelin, durmayın.
Adam oradaki eve giriyor.
Baydım birini daha. Ah, buzu altım atamadım.
Eve girdi biri.
Gel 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 eve gel. Tamam.
Bitirdim onu, bir tane daha var. Bir tane daha var.
Yok yok, hepsinin eşi geldi.
Geberin.
Nisa geliyorum. Neredesin? Nisa nerede ya?
Evin arkası.
Aa, aa, tamam tamam gördüm gördüm gördüm.
Bilmiyorum ki.
Al, pardon. Göremedim ya ilk başta, kusura bakma. Kanka sen kaldırsana, ben bakıyorum şuraya. Bunlarda ne varmış?
Aldım.
Ya hem aa, Scar varmış.
Vallahi
Alsam mı? Alayım ya.
yedi altmış iki isteyen atarım. Ben buraya attım hepsini.
Tamam. dört x bıraktım oraya. Adamları vurduğumuz yere. Ben yöneliyorum. İleride adam vardı.
Ben geliyorum peşinden. Şurada adam var ama onu dikkat et bak.
Bahçede bence veya çatıda. Şöyle geziyorum direkt. Hatta Toki'yi gezeceğim. Durmuyorum. Bak durmuyorum. Toki'de geziyorum. Benzin bitti.
Tamam.
Gezemedik. Benzin bitti.
Demez.
Ha, benzin bitti ya.
Ama yukarıdaki büyük evlerin birini alabiliyor muyuz?
Alırız da benzin varsa bassanıza arabaya.
Bende yok.
Yalandan sıkıyorum gelsinler diye.
Tamam, sıkıntı yok. Olmadı bot gelir, bot vururuz. Yalnız buraya, buralara adam girmemiş daha.
Ha? Buraya baş...
Adam girmemiş.
Benim olduğum yere girmişler ya. Bunlar başta muhtemelen. Oyun başında gelmişler. Şeyler sıkıyor hala school.
School değil.
Hmm. Botu vurmaya çalışıyorlar, izin vermedim. O nerede biliyor musun? Senin dediğin yerde adam.
Gördüm, geri yattı aşağı.
Aynen öyle. Onu o tek galiba. O muhtemelen tek de. Onu artık indirmemiz lazım uzaktan. Sıka sıka.
Durun ben te- ben evin üstüne çıkıyorum.
Sende ne var? Sniper.
Mini.
Mini mi? Tamam, bende de Scar var. Arkadaş bir gösterirse kafasını.
Yok ben
O tek ya orada. Ya kank...
atlamadı değil mi aşağı? Yok, atlayacaktı da atlayamadı.
Bana da bot geldi bir tane. Çok güzel el bombası getirmiş. Benzin yok ya. Şaka gibi.
Yok, bu buradan çıkmıyor.
Allah Allah. Biz böyle kalırız yalnız benzin yoksa. Ben ben şey yapacağım.
Abi yiyor. Yiyor.
Siz burada çanta var üst seviye.
Enemies ahead!
Ee, siz durun. Ben şu arkadaki eve gideceğim.
Bombalasana sen orayı.
Bak işaret attım.
Aynen, sen orayı bombalasana. Bak şu tarafında, evin bu tarafında.
Marked a location.
Onu bombalamam için onu bombalamam için araba bulmam lazım.
İlk bombaladı.
Şuraya gidiyorum. Bak işaret attım. Araba var burada. İki tane. Hatta burada üç tane var biliyor musun? Üç tane Uaz var arka arkaya hepsi. Üstü açık var. Üst, üstü açık. Biri de üstü kapalı.
Abi nasıl düşmüyorsun sen onu ya?
Gel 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 gel. Gel alacağız şimdi onu gel.
Kankam atla aşağı, alayım seni ben.
Bir dakika dur.
Gel kanka.
Yok ya bunun düşeceği yok. Lan. Allah'tan canım azalmadı.
O sıkacak muhtemelen. Ama onun elini kolunu tuttuğunu zannetmiyorum çok. Arabayı içeri sokacağım direkt. Artık bu çatıdan hiçbir şey yapamaz o.
Adam direkt inebilir.
Bu çatıdan o çatıya oynayacağız artık.
Ya iki tane bombaya düşer o, hiçbir şey yok.
Benim yedi tane bombam var. <laughs> Onu ben var ya şimdi.
Vallahi üç tane, üç tane de bende var. Dört topal değilsek. Ben korkuttum onu.
Oo. Bak bak bak, sıkacak sıkacak sıkıyor. Helal. Bu kadar. <laughs> Ya bota bak sen ya.
Birinci.
Bomba da atabiliyormuş.
Buradan oraya nasıl atladı ki?
Ha, ya bug mı ne yapıyorlarmış? Oyunda bir kişiye sormuştum. Bunu nasıl yapıyorlar diye. Dedi bug falan yapıyorlar dedi. Manyaklar ya. Oyunu oynayacağını öğreneceğine ne bileyim jiroskop falan kasacaklarına gidiyorlar. Bug falan bakıyorlar oyunda. Manyak ya. Bu arada drop geliyor.
Olan var mı? Hani
Uçalım direkt. Sen ne dedin? Bir şey diyordun.
şey ee, ben, ben oraya çıkarım aslında. Onun lootunu alırım ben.
İsa gel. Kankam gel istersen. Onu, onu lootlamakla uğraşma. Gel gel, drop geliyor. Gel onu oraya çıkamayız biz, gel.
Dur, benim lootum, lootum çok iyi değil. Bir dakika dur. İki dakika çıkarım. Ama çıkamıyorum.
Ee, buz atamıyorsun altına bir daha. Buzun üstüne buz atamıyorsun. Gel gel. Boş ver. Onun zaten loot'u yoktur. Skull'u loot deyip direkt pusmaya geçmiştir o. Önümüzde hatta şu arabayı değiştirelim ya. Benzinini de harcadım ben. Bak önümüzde direkt drop var, tamam mı? Oraya fişek attılar. Muhtemelen shelter tarafı. Sağdan sağdan çıkacağım shelter'a. Arkadaşlar bu arada bir like'ınızı alırım. Like'ınızı esirgemeyin. Önümüzde olacak drop.
Aga şey namına yani sağlık namına hiçbir şeyim yok benim.
Tamam ben sana atarım. Solda drop.
Drop şurada.
Solda.
Hı hı, gördüm onu gördüm.
İstersen nitroya tam basma. Mazotumuz azalıyor.
Değiştiririz ya arabayı.
Valla buralarda pek araba vermez. Buggy veriyor.
Arka, ar- arkada vardı. Tam arkamızda araba vardı. Oraya döneriz, sıkıntı yok. Sağlı çıkıyorum.
Aynen mantıklı.
Var mı? Bir bakın.
Kimse gözükmüyor.
Ben, bence onu aldılar da. Sağ tepeye bakın. Sol tepeye de bakın. Tam açık alana.
Ben sağ çok
Bence oraya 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 sis atacağım ben. Oraya sis atacağım, alacaksınız.
ben de aynısını yapacağım. Benim zaten bir tane sistem var, onu direkt attım ben. Senin atmana gerek yok.
Ne var dropta? Var mı almayacağın silah? Gelip alırım. M K falan olursa.
M K var.
Tamam, M K'yı alırım ben.
M K var.
beş elli altı atabilecek misin bana? M K'yı alsam. A K.
beş elli altı mı M K? altmış iki değil mi?
Yok yok hayır.
Ya,
A K, A K'yi salacağım da onu alacağım. Scar'ın mermisi az ya, ondan dedim. Tamam, Nisa attı.
I got supplies.
vallahi yüz elli tane var.
I got supplies.
Teşekkürler Nisa. Ben şu M K'yı alayım.
Sen bana sağ, sağlık salırsan çok iyi olur var ya.
Şu A K'yi bırakayım. Tamam. Drop neredeydi lan? Al, attım sana sağlık. Hemen topuklayın. Durmayın. Gel gel gel, arabaya gel.
Ben de öyle diyecektim. Kaçalım diyecektim.
Ee, bir şey değil mi? Şu an benzin bitti ama buluruz araba. Dur. Solda buggy vardı. Sola bir gidin bakayım.
Araç geldi.
Evet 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 evet.
Araç imkansız.
Arabaya binmeye çalışacağım da arkadaş salmıyor. Tamam, nice.
Ben tam bomba attım, gitmeyin. Bomba attım, gitmeyin. Geri gelin. Heh.
Oo, Groza da var bunda ya. Bak şimdi.
Ben A V M, direkt A V M'ye kondum. Groza'ya gerek kalmadı.
Ee, ben M K ile oynayacağım ya.
beş elli altı var.
M K ile oynayacağım.
Uzatma attım buraya. dört x attım iki tane.
Böyle koşalım. Hatta böyle koşalım. Bak araba da çıkar. Açık. Aa, drop da var önümüze. Araba geldi. Buz at, buz at, buz at, buz at, buz at.
Bir tane düşürdüm.
Ben de düşürdüm. Arabayı patlat, arabayı patlat.
Çok iyi.
Kankam benim buzun orada var.
Adam
Şurada var biri.
Aa, iki mi?
Enemies ahead!
O, oradaki ben düşürdüm işte.
Dur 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 dur.
Leşi geldi.
Ben rushlıyorum.
Ben bomba attım. Bir dakika gitme.
Ee?
Bitti mi bunlar? Bitmedi. Arkası gelir bunların.
Hayır ya, bitmedi bitmedi bitmedi. Benimle işler gelmedi.
Gelmedi.
Bunlardan yaşayan var. Olması lazım veya üç kişi bunlar.
Üç kişilerdi ya. Baygın adam sürünüyerek kaçmıştır.
Tamam. O zaman aynen. Ha, araba istiyorduk. Araba getirdiler ha.
Ama patlattık arabayı.
Benzin. Ha, benzin var mı acaba bunlarda?
Yok. Ama bunun loot bayağı iyiymiş.
Bakayım. Hmm. Gel yine yürüyelim. Benim de var var bende var, sıkıntı yok.
altı x var burada. Ya ben de oyunun sesi gitti ya. Bir dakika. Telefon geldi.
Araba geldi.
Nerede? Ne tarafta?
Üstümde. Durdu.
Bir işaret atabilirsen.
Üstümde, burada burada, bende bende. Bende de ne yapıyor bu ya?
Aynen bitir. Bir kişi, bir tanesi daha vardı. Bitti.
Arabaya sıkacağım. Tamam, araba temiz. Ya salak salak bug yapıyorlar arabalardan.
Aynen.
Aa geldi geldi. Geldi arkadaş geldi. Oğlum salak mısın infazcı? İnfazcı oğlum ne salak adam. Kend bomba <laughs> arabayı patlattı, kendini öldürdü ya. Lan gitti bedava leş.
Gerizekalı.
Bedava leşim gitti ya.
Kim kimi yerse.
Değil mi? Ee, bence yine eve atacak ama alanı. Dursak mı acaba ya?
Yok eve almayalım.
Dursak mı acaba ya?
Ya büyük ev yok ki öyle.
Şu arkadaşlar açığa, açığa çıksa da şunları bir altı x'le alsam direkt. Maçı uzatıyorlar şu an. Aa sıktı biri.
Derken
Gördüm.
dur bir yatsın oraya bir, bir dur yatsın.
Enemies ahead!
Kaya.
Gördüm. Gördüm.
Çok güzel. Aa sağda da var biri. Yo sağda yokmuş pardon. Buggy var. Bu çıktığına göre arkadaşları da burada bir yerdedir onun. Sola sis sen mi attın?
Hayır.
Tamam bak çıkardı kafasını. At A V M'yi.
Bana göstermiyor.
Ben
Ben aşağıdayım ya.
yukarı gel o zaman.
Oo. Şu tarafta adam var. Adam vurduğumuz yerde adam var.
Çok güzel bir A V M'yi bana versene. İndireyim şunu. Gel çatıya.
Dur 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 geliyor dur. Hadi be oğlum.
<laughs> Bug'dan görüyorum. Scope kapama bak şeyinden. Hala şeyin arkasında duruyor.
Nerede? Şey ağacın arkası.
Tam arkasında. Tam. Tam arkasında. O tenekenin arkasında. Çıkacak. Görüyorum hala. Lan şu oyun bug'ları bir bitmedi ya. Çıkma çıktı. Headshot dedi. Bir headshot bir body shot'ı var.
Bir tane de benden yedi. Bu A V M'den ölmedi. Dur.
Bu arada bu arada alan, alan geldi. Ben hafif yöneleceğim ona. Görmüyor beni o.
Sen yönel. Sıkıntı yok.
Sen bence gel.
Daha bir, bir dakika var. Ben korkutayım sen git. Öbür tarafından çıkarsa sıkıntı, sis attı.
Tertemiz. on yedi leş. Tamam tam dediğim oldu. Hepsini ben vurdum. <laughs> Güzel oldu bak şimdi. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ki özellikle paylaşmayı, yeni bir kanalız, büyümeye devam ediyoruz. Yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.